Ya hayır Tacettin, benim telefonum falan bozuk değil. Ben seninle konuşmak istemiyorum sadece. Onun için açmıyorum telefonu. Ya sana karşı tavır değil Tacettin. Bak Tacettin, sana karşı negatif veya pozitif hiçbir duygum yok. Anlatabiliyor muyum? Tacettin, biz anlaşamayız. Yok. Neden olduğunu beni birazcık tanısan anlayacaksın Tacettin. Niye bu kadar ısrar ediyorsun ya? Olmaz Tacettin. Ne? Ha öyle mi? Ha gör bakalım, tamam. Hadi bakalım o zaman, oldu kabul. Tamam, gör o zaman sen de Hanya'yı Konya'yı anlayacaksın olmayacağını. Tamam, hadi görüşürüz. Tacettin'e yemek randevusu verdiğime inanamıyorum ya.
Sen manyak mısın Aslı?
Ya asla olmayacağını kanıtlamak için Şesu. Hadi çıkacağız yemeğe, tanıyacak beni, görecek Hanya'yı Konya'yı ve yani sonsuza kadar rahat bırakacak beni umarım.
Seni getirdiğim yeri beğendin mi Aslı? Ben hep buraya gelirim.
Burası bizim Tacettin. Ay bak Tacettin, sen bana dayanamazsın. Vallahi.
Evet, dayanılmaz kadın.
Bravo, dayanılmaz kadın. Tacettin, bak bu benim en kapalı kıyafetim. Ben böyle dolaşıyorum hep, seviyorum. Teşhir etmeyi seviyorum. Böyle bir özelliğim var, elimde değil.
Yakışıyor. Güle güle giy Aslı.
Daha çok da böyle birlikte olduğum insana değil de böyle dışarıya alakasız insanlara göstermeyi seviyorum oramı buramı. Böyle bir alışkanlık.
Güzelliği saklayamazsın ki Aslı. Genç kızsın tabii.
Tacettin, ben 30 yaşındayım.
Oh, bir kadın için en güzel yaşlar Aslı.
Tacettin, bende selülit var böyle böyle.
Mankenlerde de var olsun. Sen de manken gibi kızsın zaten.
Ay çıldıracağım ben ya. Of. Ne biçim yemek be? Rezalet. İşte ben böyle sinirlenirim bazen Tacettin, koparım yani, kaptırırım kendimi. Sağım solum yoktur.
Aslıcığım üzme kendini ne olursun. Mahmut, başka bir yemek getirin.
Yok Mahmut, sen yine bundan getir. Güzeldi bu, iyiydi. Manyak annen ne yapıyor Tacettin?
Aa, iyi Aslıcığım, bildiğin gibi. Sorduğun için sağ ol.
Ya Tacettin, Emine teyzeye manyak annen diyorum. Duymuyor musun? Ne yapıyorsun sen? Ben böyleyim işte Tacettin. Öyle aileler falan kıl olurum ben ya. Ne o anne baba bilmem ne. Yani benim gibi biriyle çıkacaksan anneni babanı bir daha göremezsin kolay kolay.
Mukadderat be Aslıcığım.
Ah.
Tacettin, bir de senin bir dizi ameliyat olman lazım. Çünkü ben 1.90'ın üzerindeki erkeklerden hoşlanıyorum. Böyle.
Ah ya Aslı'cığım, Japonların yaptırdığı bir ameliyat varmış. Böyle dizlerinin altına metal takıyorlarmış. Canını acıtıyormuş insanın ama 15 santime kadar da uzatıyormuş. 1.85 olmaz mı?
Tacettin, sende hiç gurur yok mu ya?
Hı, aşkta gurur olmaz Aslı.
Ay, ay ne yapıyorsun? Tutma elimi Tacettin. Ay iğrenç. Tamam pes. İstemiyorum yemek falan. Aa, Tacettin lütfen beni bir daha arama. Çok kıl oluyorum ya. Ay.
Aslı'cığım, en şeker çift yarışmasına katılalım mı? Volkan'a da sürpriz olur belki.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.